Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Şu anda önümde görmüş olduğunuz M S I'nin yedi yüz elli wattlık seksen Plus Gold sertifikalı bir power supply var. Bunu inceleyeceğiz. Neden bunu inceliyoruz? Önce onu söyleyeyim. Yine sürekli arka arkaya videolar gelecek tabii ama yeni bir D D R beş sistem toplama aşamasındayız. Bütün parçalarımız hemen hemen geldi. Onların montajlarına geçeceğiz artık. Onlara da geçmeden önce aldığımız parçaları tek tek bir inceleyelim dedik. Nasıl parçalarmış, nedir özellikleri, onlara bakalım dedik. M S I'nin M A G A yedi yüz elli G L P C I Express beş destekli bir power supply arkadaşlar. Gold sertifikalı. Şöyle siyah bir kutusu var. Gördüğünüz gibi üzerinde çoğu bilgiler var. Burada işte A T X üç sıfır desteği oldu, P C I Express beş sıfır desteği oldu vesaire. Onlar yazıyor. Burada yine bunların hepsinin detayını vereceğim ben sizlere birazdan. Şu şekilde kutunun arkasına bakacak olursak kutu içeriğindeki kabloların neler olduğunu, onların kaç adet, hangisinden kaç adet olduğu vesaire onları gösteriyor bizlere. Power supply'imiz full modüler bir power supply arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Full modüler bir power supply ne demek? Şimdi normalde benim burada görmüş olduğunuz kasamda M S I'nin A altı yüz elli B N modeli var arkadaşlar. O modüler değil, eski tip bir power supply. Onda bütün kablolar tek çıkıyor. Bunda ise hangi kabloya ihtiyacınız varsa ona göre birazdan üzerinde göstereceğim girişleri var. Onu kullanmanız yeterli. Yani fazla kablo kalabalığından kurtarıyor sizi. Şu şekilde kutumuzu açacak olursak hemen burada iki parçalı bir ürün karşılıyor bizi. Burada gayet güzel bir çantası var arkadaşlar. Bez çanta ve içerisinde kablolarımız var. Detaylıca göstereceğim birazdan bunları. Ve burada iki sünger arasında oldukça güzel korunmuş bir şekilde power supply'imiz bulunuyor arkadaşlar. Onu da şöyle poşetinden çıkaralım ve kutunun içerisinde bir de şu şekilde bir kitapçığı bulunuyor. Kutumuzu şöyle kenara aldıktan sonra power supply'imize bakalım. Şimdi burada bir yine marka ve modeli, yani modeli belirten bir ibare var arkadaşlar. M A G A yedi yüz elli G L P C I Express beş diye. Burada yine güç değerleri var vesaire. Diğer tarafta da yine aynı şekilde logo ve modeli belirten yazımız var. Öncelikle fanı söyleyeyim. yüz yirmi milimetrelik F D B rulmanlı fan.
F D W rulmanlı böyle, e, soğutmaya vesaire daha etkisi oluyormuş. Onun araştırmasını internet sitesinde görmüştüm. Onun haricinde burada bir güç girişimiz ve burada sıfır bir konumunda bir düğmemiz var. Ve arkada biraz önce bahsetmiş olduğum full modüler özelliklerinin kablo girişlerini görüyorsunuz arkadaşlar. A T X girişi, C P U girişi, işte SATA girişleri vesaire onlar bulunuyor. Burada bir de iki çarpı altı on iki voltluk bir girişi var. Buradan kullandığınız zaman ekran kartının gücünü yanlış bilmiyorsam dört yüz elli watt net bir şekilde çekebiliyorsunuz. Bu da nedir? Yeni serilerde işte kırk serilerinde, Nvidia'nın kırk serilerinde, elli serileri lansmanı yapıldı ama henüz gelmedi. Video çektiğim tarih itibariyle belki yayınlandığında gelmiş olur, bilemiyorum. Buradan dört yüz elli wattlık net bir çekim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. O özelliği var. Şimdi bununla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şimdi şu çantaya bir bakalım. Burada ne varmış? Bir adet güç kablomuz var ve poşet içerisinde yine şöyle bir dört tane power supply'yi kasaya sabitlemek için vidamız bulunuyor. Ve aynı zamanda yanında şu şekilde kablolarımız geliyor arkadaşlar. Bu poşeti açalım artık. Şimdi burada oldukça çeşitli kablolar var arkadaşlar. Biraz önceki bahsetmiş olduğum o özel kablo bu. dört yüz elli wattlık bir çekim sağlıyor. Bu kabloyla güç aldığınız zaman burada yine bir yirmi dört pinlik A T X kablomuz var. Onun haricinde e, SATA kabloları, yine C P U kablosu, yine burada bir C P U kablosu. Ben bunların hepsinin içeriğini söyleyeyim sizlere arkadaşlar. İçerisinde ne olduğunu. Bir adet A T X kablo, iki adet E P S kablosu, bir adet on altı pinlik P C I Express kablosu, iki adet altı artı iki pinlik P C I Express kablosu, P C I Express kablosu var ayrıyeten. SATA kablosu var iki tane. Bir tane de Molex F D D kablosu diye bir kablo var arkadaşlar. Hepsi bu poşetin içerisinden çıkıyor. Şimdi bu ürünler burada dursun ve Power Supply'in genel özelliklerine bir bakalım arkadaşlar, neler varmış. Biraz önce kutu üzerinde de söylemiştim. A T X üç sıfır uyumlu, P C I Express beş sıfır uyumlu, seksen Plus Gold sertifikalı bir güç kaynağı arkadaşlar. yedi yüz elli wattlık.
Tam modüler yassı kablolar kullanılmış. Yassı kablolar dediği bu kabloların tipi arkadaşlar. seksen Plus Gold daha düşük enerji ve daha yüksek verimlilik olarak çalışıyor. Gerçekten güzel bir güç kaynağı. Biraz önce kutu üzerinde de görmüştünüz iki x, üç x diye belirtilen. Hemen şöyle göstereyim tekrardan. Şimdi burada iki x ve üç x var. Bunlar nedir? iki x olan toplam ani gücü güç artış desteği arkadaşlar. üç x olan ise G P U ani güç artış desteği. Onları belirtiyor. Şimdi sertifikalarına, bu koruma şeylerine gelecek olursak O C P dediğimiz aşırı akım koruması, O T P dediğimiz aşırı ısı koruması, O V P dediğimiz aşırı voltaj koruması, O P P dediğimiz aşırı güç koruması, U V P dediğimiz düşük voltaj koruması, S C P dediğimiz kısa devre koruması güvenliklerine sahip arkadaşlar güç kaynağımız. Onun haricinde yani söyleyeceklerim bunlar. Şimdi biz bunu yeni sistemimizde kullanacağız. O yüzden yani ufak bir araştırmayla yani alabileceğimizin ne alabiliriz? İşte çok yükseklere çıkmadan, atıyorum bin wattlık, bin iki yüz elli wattlık modellere çıkmadan sistemimize yetebilecek ve maksimum korumayla, maksimum kaliteyle ne alabiliriz diye düşündük, araştırdık ve bu modeli bulduk arkadaşlar. Ürün Amazon üzerinden alındı. Amazon'un kendisi satıcı ve gönderici. Aşağıya link bırakmıyorum çünkü ürünlerin fiyatları sürekli değişiyor ve mesela şimdi çektiğim tarihten belki birkaç hafta sonra, belki birkaç bir ay sonra işte yayına giriyor video. O yüzden ürün linkini paylaşmıyorum. Siz internete yazdığınız zaman işte ne yazacak? M S I MAG A yedi yüz elli G L yazdığınız zaman zaten en uygun fiyatları işte Akakçe olsun, Cimri olsun vesaire bu tarz internet sitelerinde bulabiliyorsunuz. Oradan araştırma yaparak güvenilir bir satıcıdan, güvenilir bir siteden alabilirsiniz arkadaşlar. Şu çantayla gelmesi çok güzel. Ben daha önce de dediğim gibi kullanıyordum zaten ama onda tabii bu tarz modüler bir kablo olmadığı için böyle bir şey yoktu. Bunu görmem çok güzel oldu. Gerçekten güzel düşünülmüş. Kullanmadığınız kablolar da yine bu çanta içerisinde saklayabilir. Daha sonra kullanabilirsiniz. Evet, video ile ilgili söyleyeceklerim bunlar da arkadaşlar. Daha sonrasında bu ürünleri tek tek inceledikten sonra yine sistem montajı ile alakalı tam bir video gelecek sizlere. Onu da yapmayı düşünüyoruz. İşte sistem monte edilirken ve bütün parçaları vesaire onları göstermek adına bu videolarda sırasıyla gelecek. Kanalı takipte kalın lütfen. Video ile ilgili söyleyeceklerim, ürünle ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.